Ya sen benim her şeyimsin. Sen benim hayatımsın, sen benim kıymetimsin ya. 10 yıldır birliktesin değil mi kıymet? Evet. Ha? Bitmedi mi peki hani bazı şeyler? Hazırım ben. Aşkım çok hazırım. <laughs> Aman. Arada kenardan başka heyecanlara yürüyeceksin ki bu ilişkin uzun sürsün. <laughs> Bunlar var ya adamı şeytana uydururlar. <laughs> sen de böylece ilk zamparalık operasyonunu Gerçekleştirmiş ona. Kesin yakaladırım. Hocam, bak ben planı yaptım. Ben de geleceğim. Gidiyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Yürü. Yalanda ayrıntı kullanırsan inandırıcı olursun. Ay. Mesela ilk günkü gibi seviyor musun? Yok. Ya. İlk gün birdi, şimdi bin. Beni kiminle aldattın? Ne yapıyorsun? Sen benim evde kaçak dolabı yapıyorsun lan? Aldatma suçu var yani bu. Organize bir suç. Ama ben çok, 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 çok aşığım. Hemen benden vazgeçti işte. Aşk meğer yalan çok... Kedinin adını bile Aşk koymuşsunuz. Kedin nankördür. Aşk, kediden de nankördür. Tamam, aşk benim. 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 Onu babasından ayıramazsın. Onu annesinden asıl ayıramazsın, Kadir. Ve maalesef kurtulan yok, sayın seyirciler.